Onlara kalkıp sorsan gökleri yeri kim yarattı? Allah diyorlar. Seni kim yarattı? Allah diyorlar. Fakat hayatları boyunca hayata dair ve hayatın sonucuna dair en küçük bir sorumluluk düşünüyorlar mı? En küçük bir sorumluluk duyuyorlar mı Yaradan'a karşı? Hayatı O'nun adına yaşamak ve O'na dönünce hayatın hesabını vermek gibi bir düşünce onların karar almalarında, onların tercihlerinde etkili oluyor mu? Haşa! Hayata böyle bakmıyorlar. O zaman Cenab-ı Hak bizi abes olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. O zaman Cenab-ı Hak gökleri ve yeri eğlence olsun diye yaratmış gibi görüyorlar. Böyle göre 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 geldikleri sonuçta Allah onları ansızın azap ile yakalayınca eyvah biz yanlış yaptık dediler. قَالُوا يَا وَيْلَنَا اِنَّا كُنَّا ظَالِمِينَ. Cenab-ı Hak dedi ki başınızı kaldırın bir güneşe bakın. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً. O güneşi diya kılan, size onu böyle meşale gibi ışık saçan kılan biziz. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ الشَّمْسَ ضِيَاءً وَالْقَمَرَ نُورًا. Başınızı kaldırın, aya bakın. Ayı nur, aydınlık kılan O'dur. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ. Ve onu menziller halinde takdir eden Cenab-ı Hak, لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Yılların sayısını bilesiniz, hesabı bilesiniz. Zamanı tıkır tıkır işleyen, ilerleyen bir süreç olarak hesaplayasınız. Sona dair, sürecin akıbetine dair hazırlığınız olsun. Zamana karşı farkındalığınız olsun.